Merhaba Cimbomlu arkadaşlar. Açsınız. Ekmek yiyişinizden Galatasaraylı olduğunuz belli oluyor.
Biliyorsun.
Sizi maçtan sonra internete vereceğim.
Hıyya, hıyya.
Kirli. Bu arkadaş Boklu Cumhur. Çekivrem.
Bakın bir, bakın.
Cimbom formasını çıkarır mısınız arkadaşım?
Gerek yok. Oraya koyuldu.
Yakılacağız maçtan sonra.
Göreceğiz, yetişeceğiz. Kapalı.
Hani getir bakalım.
Kapalı.
Getir.
Reşit utanıyoruz ya.
Aç bakalım.
Ne utanacaksın ya?
Ve
Buna bu böyle leş gibi forma taşımaya pis bir forma.
bu forma 90 dakika sonra yakılacak arkadaşlar. Heh.
Ya Gökhan.
Aç Cimbomlu.
Ya.
Yazık lan.
Bakıva mı?
Acısıyorum lan.
Yuduvan bakıvi.
Yut aç köpek ye lan, yazık lan.
Yalacağım.
Fenerli de olmasa aç öleceğiniz ya.
Kulo.
Bak resim çeksin.
Bakıvi. Sessiz konuşma.
Yalan.
Ne oldu?
Aç aç. YouTube'a selam söyle bir her gün.
Arkadaşlar, Fener Fatih'in yenilgisini görecek bugün.
Bu lafların hep çıkacak.
Yarım saat sonra yalan Fener'i.